Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım kanalına. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz hep yerinde olsun arkadaşlar. Çok şükür ben de iyi diyeyim, iyi olayım. Arkadaşlar ne olur size rica ediyorum, sizlere yani rica ediyorum, bana abone olursanız, YouTube'dan bol bol yorum yazarsanız, görüntü verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, sizi bekliyorum YouTube'a, yorumlara. Arkadaşlar dedim ki yarın akşama misafirim gelecek. Ee, ne yapayım ne yapayım, bizim de sevdiğimiz tatlılardan biri sütlü tatlı. Hem hafif hem güzel bir tatlı. Arkadaşlar yalancı tavuk göğsü diye geçiyor bu. Yalancı tavuk göğsü yapacağım. Ama ilerleyen zamanlarda e, gerçekten tavuğunu da koyaraktan e, hakikisini de yapacağım. Arkadaşlar ne yapalım? Malzemelerimize geçelim. Çok e, pratik bir tatlı ve gerçekten de e, bir o kadar da lezzetli bir tatlı. Burada bir paket e, margarinim var. Burada iki su bardağı klasik e, toz şekerim var. Burada şöyle filcanımı göstereyim diye bıraktım. Böyle bir filcanla ağzına kadar dolu altı filcan unum var. Burada iki litre suyum var arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum?
Suyun mu var?
Bismillahirrahmanirrahim. Ay sütüm var arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. iki litre de sütüm var. Burada da borcamım var arkadaşlar. Bunu da yıkadım. Yani yıkadım derken yıkalıydı. Altını ıslattım. Ee, ıslak tepsiye dökeceğiz çünkü. Oradan almamız rahat olsun diye. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hemen arkadaşlar margarinimizi koyuyoruz. Margarin erisin. Aşama aşama göstereceğim. Bu arada to e, tavuk göğsüne damla sakızı çok yakışıyor arkadaşlar. Benim eşim hatta Eminönü'nden hakikisini alır getirirdi, koyardım. E, var diye zannediyorum, kalmamış, bitirmişim. Eğer varsa koyun derim. Ama tabii sevenler için, sevmeyenler de var damla sakızını. Gerçekten çok büyük bir lezzet değişimi yapıyor. Baktınız ki hakikisi yok. Şu damla sakızlarımız var ya çiğnediğimiz. üç dört tane ondan atın. Sevenler için tavsiye ederim arkadaşlar. Burada yağım erisin. Yağı tabii yakmayacağız. Şöyle erisin. Ondan sonra un aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Sıralı size bunu ben göstereceğim. Evet, yağım da eridi. Unumu da koyuyorum. Ah arkadaşlar, bunun en güzel de e, performans aldığımız nokta bu, çok çekilmesi lazım arkadaşlar. Böyle bol çekeceksin, özleşsin. Olduktan sonra robota koyuyordum ben onu. Robotum vardı. Ev robotları var ya senin. Çok iyi de. Bol bol böyle çekiyordu. Çekilmesi gerekiyor.
Vallahi taşınırken robotun kapağı gitmiş. Aradım, taradım, yok. Ya kırıldı o esnada. Eğer ki ev robotunuz varsa, ben şimdi blenderla çekeceğim ama aralıklı aralıklı bayağı çekeceğim, göstereceğim size zaten. Ev robotunuz varsa ev robotunuza koyun. Böyle özleşinceye kadar bunu çok çekerseniz böyle uzuyor, güzel oluyor arkadaşlar. Hele hele hakikisini yaptığınız zaman daha şey. Bu unu da kavururken unu esmerleştirmeyin, yakmayın. O un kokusu çıksın yeterli. Şimdi ben biraz kavurayım arkadaşlar. Evet, şekerimizi döküyoruz. İki klasik su bardağı şekerimiz var. Şöyle döndürelim bunu da böyle. Una karışsın. Evet, şimdi yavaş yavaş suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. Şeker.
Sütümüzü.
Aa, niye su diyorum ben? Sütümüzü döküyoruz. Çünkü şekeri böyle karıştırırken e, yakmayın arkadaşlar. Eğer öyle zor gelirse süte katın. Şekerinizi sütte erisin, o şekilde dökün. Şimdi bunu böyle altını açıyorum, kısmıştım. Şekil kaynayıncaya kadar topak bırakmadan karıştıracağım. Bakın artık göbek atmaya başladı. Pişiyor. Bu şekilde bir iki dakika pişirdikten sonra e, tabii robotum olmadığı için size blenderla çekişini göstereceğim. Blenderla da çekerken arada bir blenderınızı dinlendirin. İnanın motoru çok kızıyor. Blenderdan da olmayın. Bunu şimdi
Dur şimdi bırak biraz göbek atsın, arkasına roman havası eklerim.
şimdi çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Aralıklı aralıklı çekeceğim. Çünkü motor çok kızıyor blenderın. Hani mutfak robotunuz varsa dökün böyle çekin. Ve e, o çekimin de böyle ne kıvamına geldiğini size göstereceğim arkadaşlar. Bunun da en püf noktası, ne kadar çok çekerseniz o kadar kıvamlı ve güzel olur. Arkadaşlar bakın nasıl oldu arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Uzadı. Bunun uzadığına bakmayın. Çıt çıt eder böyle olduğu zaman. Hani ağda gibi deriz ya, çekilmesi o kıvama şöyle gelsin. Çünkü e, ne kadar çektiğin zaman o kadar harika oluyor. O kadar lezzet daha artıyor. Ben emin olun ne kadar durup durup çektim. Çünkü motor kendi küçük olduğu için kızıyor. Böyle bu yeterli. Şimdi tepsinizde ıslatarak ıslattım, ıslatarak dökün.
Son aşamayı da bitti. Evet canlar, bakın çok güzel oldu. Şimdi tavuk göğsüm. Tepsimi ısladım ve bakın bayağı ısladım hem de. Kalsın. Dökeceğiz şimdi tepsiye. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii siz bu ölçüyü bir litreden de yapabilirsiniz. iki üç litreden de yapabilirsiniz. Arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın nasıl güzel kıvamı oldu. Dökülüşü bile. Şimdi bunun ön sıcağı çıkacak. Bu şekil sıcak koyamam. Dolaba koyacağım arkadaşlar. Donsun. Sunumda buluşacağız. Evet, benim tavuk göğsüm dondu, oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bakın size açıyorum ilk kez. Şimdi kesimini göstereceğim. İki çeşit var. Hangisi kolayınıza giderse. Sunum tabağımı da hazırladım da. Arkadaşlar bunu mutlaka böyle tatları keserken bıçaklarınızı, spatulalarınızı e, ıslatın ki daha rahat kesersiniz. Ama evet arkadaşlar, benim yalancı tavuk göğsüm oldu. Ee, gerçekten kıvamını göstereceğim şimdi. Videomu izler, bu şekilde yaparsanız çok memnun kalırsınız. Arkadaşlar bunu istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Bazıları e, çikolata soslu da seviyor. Bazıları e, frambuazlı böyle soslar var. Onunla da seviyor. Ben sesimi de yükselteyim. Tarçınla da ben tarçını çok yakıştırıyorum. Tarçınla seviyorum. E, bugün benim misafirime tavuk göğsüm hazır oldu. Arkadaşlar şöyle kıyısından size e, hangini göstereyim? <laughs> Şöyle bakın nasıl güzel oldu. İnanın sakız gibi, hiçbir pürüz yok. Ve e, tadı da not vereyim bir o kadar da güzeldir eminim. Yağ gibi kayıyor gidiyor arkadaşlar. İnanın harika. Kendim yaptım diye değil. Şu kıvamı tutturun işte. Şöyle uzasın. Çok sevdiğim tatlardan biridir tavuk göğsü. Arkadaşlar bugünkü menümde tavuk göğsünün önerisine geldim size. Sizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.